Merhaba sevgili çocuklar, sevgili anne babalar. Bugün Ramazan için çocuklarıma yaptığım kitap alışverişini göstermek istiyorum size. Bu kitaplar bayağıdır benim <clears throat> kadrajımdaydı. Dikkat ediyordum, bakıyordum ama fiyatlı kitaplar oldukları için biraz bekletmiştim. Ramazan'dan kaynaklı bizim bulunduğumuz şehirdeki kitapçımızda 3 al 2 öde kampanyası vardı. Ben de onu değerlendirdim. Birincisi Gülce Çocuk Yayınları'nın, aynı zamanda Timaş biliyorsunuz, Dinimi Öğreniyorum kitabı. İkinci sınıfta okuyor benim kızım. Ama bence 3. sınıf için de, 1. sınıf için de, hatta ilkokul 5. sınıfa kadar okunabilecek bir kitap. Puntoları gayet güzel, resimleri gayet fazla. Burada dinimizle ilgili güzel hikayeler var. Mesela beni kimin yarattığını biliyorum. Allah'a teşekkür ediyorum. Allah'ın güzel isimlerini biliyorum şeklinde kısa kısa hikayeler koymuşlar. Güzel şekilde güncel hayatımızdaki olaylarla ilişkilendirerek. Birinci kitabımız buydu. Biz çok beğendik. İkinci kitabımız İlk Öğretmenim Peygamberim. Burada peygamberimizin güzel davranışlarıyla ilgili çocuklar üzerinden de örnek vererek hikayeler anlatmış. Yine Timaş Yayınları'nın. Bu sert kapak bir kitap. Bayağı sağlam. Burada hikayeler diğer kitaba göre daha kısa. Birinci sınıf için daha da uygun bu. Bir, ikinci sınıf için. Mesela güzel mi güzel badem sokağı demiş. Burada peygamberimizin güzel davranışlarından bir tanesini buradaki hikaye içerisinde, çocukların dedesiyle yaşadığı bir hikaye içerisinde anlatıyor. Veya burada dişlerin pırıl pırıl, Peygamber Efendimizin diş temizliğine verdiği önemi burada çocukların okulda yaşadığı bir olayla ilişkilendirerek anlatıyor. Bu kitapta şu da hoşuma gitti. Her hikayenin sonunda şu şekilde etkinlik önerisi var. Yani isterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız ama hani çok da zor olmayan etkinlikler. Mesela dişle ilgili etkinlikte karton, parmak boyası, yapıştırıcı ve doktor çubuğu yeterli demiş. Burada diş aparatlarıyla işte çocuklara dişin nasıl temizleneceğini falan gösteriyoruz. Mesela hapşu demiş diğer hikayeye. Peygamber Efendimizin işte hapşururken neler yaptığını, nelere dikkat ettiğini hemen onun arkasına onunla ilgili bir etkinlik vermiş. Bu kitabı çok zevkle okudu kızım. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Kesinlikle sıkıcı hikayeleri yok. Ayrıca çocuklara peygamber sevgisini de kazandırdığını düşünüyorum. Çünkü biz de okurken hatta aa işte bu da mı varmış, bunlara da mı dikkat ediyormuş diye çok hoşuna gidiyor çocukların. Bunu özellikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki aldığım kitap da bu en pahalılarından biriydi. Geçen seneden beri dikkat ettiğim bir kitap ama ağır gelir diye düşünüp almamıştım. Ama bazı yerleri okumadığımızda çok da ağır gelmeyen bir kitap. Kur'an Atlası, yine Gülce Yayınları'nın.
Şu şekilde bu kitapta da peygamberlerimizin veya dinimiz açısından önemli yerlerin kısa kısa hikayeleri var. Tabii ki çocukların anlayabileceği dilde ve görselleri özellikle benim çok hoşuma gitti. Mesela Adem Aleyhisselam'ı anlatıyor burada. Tamamen bir çizgi film izliyormuş gibi oluyor. Siz okurken veya çocuğunuz okurken gözünde canlandırabiliyorlar. Bunun puntoları tabii bir tık daha küçük olduğu için bazen ben de okuyorum, sıkılmasınlar diye. Onlar da ben okurken görsellerine bakarken sanki bir çizgi film izliyor havasında oluyorlar. Mesela Babil'i anlatmış. Çok güzel şekilde yine görselleri. Bunu okurken çocuğunuz küçük yaşlardaysa bazı yerlere atlayabilirsiniz. Sadece şu küçük bilgi notlarını okuyarak da geçiştirebilirsiniz. Ama bu yani çocuklar bayağı büyük bir yaşa gelene kadar okuyup fayda edinebilecekleri bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ortaokula kadar, hatta 7. sınıfa kadar çocukları din eğitiminde idare edebilecek bir kitap. Hem de zevkli bir kitap. İçerisinden şöyle de bir son olarak posteri çıkıyor. Bu da çok hoşuma gitti. Her peygamberi hatırlamaları için böyle minik onunla ilgili görseller verilmiş. Mesela Hazreti Yusuf. Çok güzel görselleri de. Hani buna da çocuk baktığı zaman peygamberlerin hikayelerini hatırlayabilsin diye en vurucu görsellerini bu kısma koymuşlar. O yüzden biz bu kitabı çok beğendik. Sizlere de tavsiye ediyorum. İyi okumalar diliyorum.